Besiciler, meralardaki hayvanlarına tankerlerle su taşıyor. Edirne'de yaz mevsiminin kurak ve sıcak geçmesi meralardaki gölet ve çeşmelerin kurumasına yol açarken, bazı meralarda üreticiler, hayvanlarına tankerlerle su taşımaya başladı.
Hayvancılık e, belki çok gözükmüyor ama hayvancılık bir o kadar fazla etkileniyor. Yani sıcaklık stresinden, su, su probleminden, yani meraların kurumasından, otun olmamasından hepsi üst üste binen etkenler bunlar. Yani sıcaklardan etkileniyoruz. Yani mesela biz suyu tankerle taşıyoruz. Suyu tankerle taşıyoruz. E, bu bize artı yük, artı mücadele, artı e, başka alanlara e, gücümüzü aktarmamıza engel oluyor. Günde iki sefer. Günde iki sefer. Bir, baş, bir sefer küçük başlara, bir sefer büyük başlara e, su getiriyoruz. İki tane gölet var meranın içinde. İkisi de kuru şu anda kuraklıktan dolayı. Yani köyün içinde benim haricimde başka arkadaşlar da var, hayvan çıkaramıyorlar. Ben en azından böyle çalmar yapıp böyle bir şekilde sürdürebiliyorum, de, devamlılığını getirebiliyorum, tankerle taşıyabiliyorum. Yani mücadeleyi bırakmadan. Yani köyde meranın atıl vaziyette kalmasını sağlıyor bu susuzluk. Bunun ana maddesi de su. Su içmezse hayvan otu da yemez. Yani su içmesi gerekiyor. Yani bu suya ulaştık biz bana bize mesela ben biz devletten şey isteğimiz şu. Tüm mesela başka sulama kanallarından bir geçici mesela yaz dönemine ait bir su çekilebilir. Meranın baş tarafına en azından. Öyle olmuş olsa üretimde ikiye katlayacağımıza ben çok eminim yani. Buradan faydalanıyorduk. Ben bu köye geleli beş sene oldu. beş seneden beri burada hayvancılık yapıyorum. İlk iki senesi burada akıyordu bu çeşme. Yani iki sene akarken e, çok büyük bir artı değerdi bizim için. Yani hayvanın suya ulaşması demek ottan da faydalanması demek oluyor. üç seneden beri akmıyor. üç seneden beri akmaması demek üretimde geriye gitmek demek. Yani Tarım İl Müdürlüğü'nün yaptığı bir çeşme tabii ama kuraklıkla üç seneden beri kuraklığın aşırı derecelere varmasından dolayı çekildi suları şu anda.